Ni, no, ni, ne, no, ni, ne, no, yo, ba, yo, ba, yo, ba, yo, ba. Ya, mutluyum. Ya, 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 ya. Ni ni ne ne no no. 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 Ni ni ne ne no no.
Yo,
Yo.
yo,
Bravo. Bir daha.
o, yo, fi, yo, fi, yo, fi, yo, fi, fi,
Mutlu ol yukarıda. Bravo. Aa.
ya, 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 ya.
Çenemizi yukarı kaldırıyoruz. Dilimizi çıkartıyoruz. Ağzı kapatıyoruz. Papa diyoruz.
Papa, baba, afa, ava, asa, aza, aşağı.
Papa, ba, afa, ava, asa, aza, aşağı.
Şan eğitimi zaten e, bilinen bir e, tekniktir. E, bunu hani normal bir bireye de verebiliriz. E, bir konservatuar hazırlanacak bir öğrenciye de, bir konservatuar öğrencisine de, profesyonel ses şarkıcıların bile e, şan eğitimlerini devam ettirdiklerini hepimiz bilmekteyiz. E, ses eğitimi daima hayatımızda olması gereken bir durum. Biliyoruz ki ses hastalıklarına maruziyet vermekte. Bazı mesleki hastalıklar gündeme geliyor. Bunlar işte mesleki hastalıklar dediğimde öğretmenlerimizde, avukatlar, hukukçular, bunlarda ses hastalıkları genelde daha çok neden sese zarar vermeye yönelik durumlar söz konusu olabiliyor.
E, bu, bunlara yönelik de sevgili hocam zaten ilgileniyor. Bu klinikte e, bütün e, ses hastalıklarına dair bütün e, çözüm çare bulunmaktadır. Ben de kendileriyle ses terapisti olarak, ses şan hocası olarak bulunmaktayım bu klinikte. Dediğim gibi pandemi sürecinde de e, sesi sağlıkta dahi olsa ama kendini ifade edecek bir durumu söz konusu olmayan hastalarımız olabiliyor ya da kişiler olabiliyor. Kendi e, dört duvar arasında kaldık biliyorsunuz ki e, kendilerini ifade etmek için e, psikolojik olarak da aslında bir duygu durumunda değişiklikler meydana gelmekte. Bunu ses aracılığıyla dışa vurmak isteyen kişileri de biz ağırlıyoruz burada. Bunun yanı sıra e, ses terapisi, yani ses tekniği çalışmalarının yanı sıra repertuar çalışmaları, yani bildiğiniz şarkılar çalışıyoruz. Bu durumda da tabii ki e, duygu durumuna büyük etkisi ve katkısı olmakta. E, bu süreçte bayağı bir talep de var açıkçası. Çünkü herkes kendini dinlemede bu yalnızlıkta. E, hobilerine daha çok önem vermekte. Hobilerin içinde de şan derslerinden biri olduğunu düşünüyorum. Evet, biliyoruz ki Covid hastalığı e, akciğerlerle ilgili bağlantılı çok büyük bir sıkıntı gündeme gelmekte. Ve hani bunu akciğerlere verdiği zarardan ötürü de e, insan sesinin oluşumuna çok büyük bir etkisi biliyoruz ki akciğerlerden gelen havanın ses telleri çarpması sonucunda sesin oluşumu gündeme geliyor. Bu durumda da tabii o kullanımı aktifleştirmek için doğru nefes teknikleriyle akciğeri kendine tamamen getirtme ve nefesi uzun süreli tutabilme ve sağlıklı bir şekilde ifade etmeye yönelik çalışmalar oluyor. Seslerini kullanmaları için tabii ki de en temel şey ciğerlerin sağlıklı olması gerekiyor. Covid'den dolayı da büyük bir hasara uğradıkları için zaman içerisinde tedaviyle birlikte eşdeğer şekilde ses eğitimi, nefes çalışmalarıyla kendine gelmiş oluyor. Kesinlikle ben zaten hayatın her alanında e, ses şan eğitimi e, olmalı diye düşünüyorum. Şan demek sadece şarkıcılığa yönelik bir ses eğitimi değildir. İnsan sesini kullanım anlamında da e, bu çok önemlidir. E, çünkü kendimizi ifade edebilmek, sesimizle var oluruz. Bizler kendimizi doğru ifade edebilmek adına sesimizi tanımamız gerekiyor. Sesimizi sağlıklı tutmamız gerekiyor, korumamız gerekmektedir. E, sağlıklı bir yaşam sürebilmemiz için, sesimizle var olabilmemiz için ben her zaman ses eğitimini öneriyorum.
Pandemi birçok kişi evine kapadı ve birçok kişi kendini ifade edemedi. Yalnızlaştılar ve her ne kadar bu dijital ortamdaki konuşmaları olsa da insanlar kendini ifade etmekte güçlük çekti. O yüzden çok fazla ses kısıklığı yaşandı. Ve ses kısıklığına bağlı psikolojik problemler de oluşmaya başladı. Psikolojik problemler ses kısıklığını doğurdu. Dolayısıyla insanlar bir çeşit ses depresyonuna girdiler.
İnsan konuşamadığı zaman, kendini ifade edemediği zaman dokular bunu algılıyor ve kişiler bu yüzden mutsuz oluyor. Bu sadece ses tellerinde değil, genel bedensel olarak da etkili olmaya başlıyor. O yüzden de son aylarda özellikle kişilerin seslerine yönelik teknik çalışmalar, kendilerini ifade etmelerini sağlayacak daha çok şarkı bazlı çalışmalara ön ağırlık vermeye başladık. Kişiler buraya geliyorlar ve kendileri ifade edebilecek notalar ve tonlar üzerinde çalışıyorlar. Bunlarla ilgili benzer şarkıları buluyorlar, repertuar yaratıyorlar ve böylelikle kendilerini bir şekilde şarkılarla, kendi sesleriyle ifade ediyorlar ve bir şekilde tedavi oluyorlar. Biz buna singing terapi ya da şarkı tedavisi diyoruz. Şarkı tedavisi dünyada çok sık kullanılan bir tedavi ama özellikle belli, özellikle sesle ilgili merkezlerde yapılan bir tedavi. Burada kişinin gırtlağının hareketleri, ses telinin titreşimleri olabilecek en geniş aralıkta ve en geniş esneklikte kullanması sağlanıyor.